Yepyeni bir videoda sizlerleyiz. Bakalım neler konuşmuşuz.
Birazdan göreceksiniz.
Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, yanımdaki konuğum var. Kendini tanıtır mısın?
Ee, adım Batuhan, sekizinci sınıf öğrencisiyim.
Bu kadar yeterli şimdilik. Kendini tanıtır mısın?
Adı, adım Yiğit. yedinci sınıf öğrencisiyim.
Evet, bu bilgiler yeterli. Sınıflarınızı söylemeniz iyi oldu çünkü size soracağım. Ee, sosyolojik, psikolojik artık adını ne koyarsak koyalım. Toplumsal sorularla ilgili cevaplarınızı verdiğinizde seyircilerimizin bunu bilmesi daha doğru olur. Peki, o zaman şöyle başlayalım. Sizi güldüren toplumsal olaylar var mı?
Evet.
İlk senle başlayalım Batuhan. Seni güldüren toplumsal olay nedir? Örnek.
Caps'ler ve mimler.
Tepsiler, mimler mi?
Evet.
Nasıl yani? Ha, kepsler, pardon. Ben onu tepsiler olarak anladım.
Yok.
Kepslere gülüyorsun ama o sosyal bir olay değil. O şu an sosyal medya ile ilgili. Sosyal medya dışında güncel olaylarda en çok neye gülersin?
Güncel olaylarda televizyondaki birçoğu dizide saçma sapan aşk yaşayıp böyle değişik e, senaryolar yazıp bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Bence gereksiz komik. Bilmiyorum yani.
Ha, televizyondaki olan diziler seni ko- güldürüyor. Sana sa- saçma ve komik geliyor.
Güldürüyor dediğim saçma, absürt olduğu için.
Absürt geliyor sana. Evet. Yiğit Berke.
Türk milletinin e, en önemli şeylerinden
<laughs> Türk milletinin nefsinin.
Evet.
<laughs> Aklıma o geldi.
Evet Yiğit Berke.
<laughs> Türk milletinin <laughs> en önemli şeylerinden biri güç, e, düşene gülmek. Zaten ben her zaman düşene gülerim.
Hmm.
Ben <laughs>
Evet, yani karda yürürken kayana mesela değil mi? Böyle buzlu buzda.
Evet.
Aynen. Böyle dikkati dağılıp düşen insanlar, insan tipleri anlıyorum.
Ya da birisi yanlış haber verince mesela kulaktan kulağa oynarız. Bir şey olur böyle. Herkes farklı bir şey duyar ya. Halk arasında da olur bu. Ona çok gülerim.
Hı hı. Peki sekizinci ve yedinci sınıfların çok yaşadığı bir şey. Yani o düzeydeki çocukların çok yaşadığı bir şey. Ee, sınıfta kendinizi rezil olduğun, olmuş gibi hissettiğiniz anlar oluyor mu böyle? Mesela bir soru bilemediğinizde okulda öğretmeninize karşı.
Evet.
O tarz durumlar yaşıyor musunuz?
Yok, soru bilemeyince değil de genelde yanlış bir şey söyleyince mesela bi- biliyoruz mesela bir şeyi ama yanlışlıkla baş e, yanlış kelimeyi kullandığımız için yanlış söylüyoruz.
Arkadaşlarınız alay ediyor. Peki arkadaşlarınız bu durumlarınızla alay ediyorlar mı?
Hayır.
Etmiyorlar ama yine de siz öyle bir psikolojiye giriyorsunuz.
Evet.
Evet, sekizler ve yediler bunu çok yaşıyor gerçekten.
Bir de mesela ben bir soruyu tam bilemedim.
Yiğit.
Tam olarak. Hemen bana bakıyorlar böyle. Oo no, bilemedi falan. Şaşırıyorlar. Ben ona çok sinir oluyorum mesela. Bile kul, hatasız kul olmaz.
Evet. Orada dikkatin dağılıyor değil mi? Daha da çok bu sekizler ve yediler çok yaşıyor gerçekten.
Sanki soru bilemedi başka bir şey yaptı adam. Ne olacak bir soru bilemez.
Hı hı.
Çok abartıyorlar.
Peki çocukluğunuzu gerçekten yaşadığınıza inanıyor musunuz? Dürüstçe cevap verin ama.
Bence
Ya da çocukluğunuzu tam yaşamak için neye ihtiyacınız var?
bence her insan şey yaşam eksik yaşar.
Her insan eksik yaşar gibi mesela böyle bir şey.
Bize çocuk
Değişik yaşar. Herkes aynı çocukluğu yaşamaz mesela.
Evet.
bir de zenginler daha şey olduğu için bazen onu kıskanmış, imrenmiş gibi olabiliriz.
Evet. Peki büyümek istiyor musunuz çabucak?
Evet. Ben direkt böyle meslek e, sahibi olmak istiyorum. İstediğim evet.
Direkt çok çabuk amaçlarına ulaşmak istiyorsun.
Ama her şey için zaman gerekli.
Evet.
Dünyadaki en iyi iki şeyden biri zaten zamanla sağlık.
Peki çok büyüdüğünde sorumluluğunun çok olacağını biliyor musun?
Evet.
Dertlerin de artacak ama.
Evet.
Bu tehlikeli değil mi sence? Çocukluğunu yaşamak daha güzel değil mi?
Bence zam
Aslında e, şey bu sefer de mesela sınav stresi falan oluyor arada. Bu sefer e, sınavdan mesela kötü alsak başka birçok kişi bir şey diyebiliyor ama büyüyünce kimse sana bir şey diyemiyor.
Olur mu? Daha çok diyor. Sen e, sadece sınav stresi yaşıyorsun şu an çocukken. Büyüdüğünde birçok stresi yaşayabiliyorsun. Mesela diyelim ki asgari ücretle bir işte çalışıyorsun. Otobüse yetişme telaşın var. Yani otobüs bekleme telaşın atıyorum. Sabah erken kalktın işe gidiyorsun. Sonra otobüs yolda kaldı, işe gideceksin. İşe geç kalma telaşı. Patron ne diyecek acaba? Ee, diyelim ki iş iş sahibi kendinsin. İş ortaklığı kurduğun kişilerle yine sorunlar yaşıyorsun veya e, müşterilerinle sorunlar yaşıyorsun. Her zaman bir sorun var. Her zaman bir stres var hayatta. Hayat sınav stresi olarak görme bence.
Bence de.
Komik olan ne bu arada?
<laughs> Bu gülüyor. Ben bilmiyorum ki. Dakika başı gülüyor.
ben bence dünya böyle akıp gitsin yani. Büyümeye gerek yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Her yaşın stresi var aslında. Ama çocuk olmak bence e, muhteşem bir şey.
En iyi avantaj.
Evet.
Tabii bu evine göre değişiyor ama olsun. Çocuk olmak her zaman güzeldir bence.
Ama şimdi şimdiki birçok biz biz de yani şimdiki çocuklardanız ama <laughs> ya gülme. <laughs> Ya sinirim bozuldu, gülmesene oğlum.
Evet. Okuduğun kitaplar var mı?
Evet.
En çok hangi kitaptan etkilendin?
Ee, Bir Küçük Osmancık var diye okumuştum ama onu bayağı eskiden okumuştum. Ondan etkilenmiştim. Ha, aslında bir kitabı her okuduğun e, mesela üç kere okursun bir kitabı sevdiğinden ama her seferinde farklı bir anlamlar çıkarırsın. Bu e, herkeste olan bir şey yani, normal.
Ee, peki çok kitap okumanın L G S'ye faydası olduğunu biliyor musun?
Evet. Evet.
Ama bu arada okumuyorum dedin.
Paragrafta anlamla ilgili.
Bir de paragraf.
Bu arada okumuyorum dedin. Onun yerine paragraf mı çözüyorsun?
Hayır. Okuyorum.
Evet, daha çok
Ne okuyorsun mesela?
Birçoğu kitabı okuyorum yani ama şu an tam hatırlamıyorum. Buraya kitap getirmedim.
Ya da şey çok paragraf sorusu çözmelisin. O da olabilir.
Evet. Günlük bayağı çözüyorum ben. elliyi geçiyor.
Güzel. L G S için.
Ee, peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben e, tıp alanında e, ilgili bir meslek. Yani ya anestezi uzmanlığı ya da pla- cerrahi alanında bir şey. Beyin cerrahı, plastik cerrah, genel cerrahi de olabilir. Tam bilmiyorum. Ama yabancı bir ülkede de olsa bence iyi olur.
Güzel. Peki Yiğit Berke?
Ne, ben de kimyager olabilir. Genel cerrah, beyin cerrahı, bir de e, ne diyorlardı? Böyle genetik mühendisliği falan. Onlar.
Peki ama düşünceleriniz çok değişecek büyüyene kadar, biliyor musunuz? Her sene yeni bir meslek seveceksiniz. Yeni bir meslek türeyecek kafanızda.
Yok. Bende hep doktorluk vardı nedense. Küçükken sorunca da doktorluk diyordum.
Ama şu an hala çok küçüksün. Birazcık daha büyüdüğünde daha da her şey değişebilir. Peki korktuğunuz şeyler var mı?
Şu an düşününce yok.
Benim bazen karanlıktan korkabiliyorum. Bir de benim şöyle bir alışkanlığım var. Karanlıkta mesela montu insana benzetebiliyorum korkunç bir şeye.
Evet.
Ka- kafamda böyle bir şeyler oluyor.
Ona halüsinasyon diyorlardı, evet.
Kafamda böyle şeyler oluyor. Ben de hemen yatağı örtüyorum kafamı yorganı.
Evet. Ee, mesela sırf soru olsun diye ve değişik olsun diye soracağım. Çok paranız olsa ne yapardınız?
Bitcoin alırdım.
Bitcoin satın alırdım dedi Yiğit Berke.
Bitcoin sanal para. Deep Web'e girerdi galiba.
Evet, Batuhan.
Benim çok param olsa e, kendime ev, araba falan alırdım. Ondan sonra e, okulum için e, daha e, böyle eğitim olarak daha iyi kendim şey yapardım. Daha daha iyi. Bir de bazen insanlara da yardım ederdim birçok insana. Çünkü bu korona döneminde de e, kış kış falan soğuk da havalar.
Dünya değiştirecek gücün olsaydı ya da dünyayı değiştirmenin gücü var mı sence? Yani bu ne olabilir? Mesela aklına bir şey geliyor mu?
Bence Bill Gates dünyayı değiştirir.
Dünyayı nasıl değiştirebiliriz?
Bilgi.
Mesela ben şey demek istiyorum. Çok ağaç dikerek belki değiştirebiliriz. Veyahut da çok sevgi yayarak, çok yardımlaşarak. Veyahut da ekonomik olarak çok zengin olarak dünyayı değiştirebiliriz. Mesela aklınıza bir fikir geliyor mu bununla ilgili?
Ekonomik olarak zaten birçoğu ülke zengin ama bunları kullanmayı pek e, kullanmadıkları için o kötü oluyor. Bir de e, ağaçları kesip yok e, fabrika falan yapıyorlar. Bu daha da kötü oluyor.
Bir de insanlar robotların kötü olduğunu sanıyor. Ben şahsen
Daha dünyayı dünyada yaşamadan Mars'a yer falan kurmak istiyorlar ama Mars'ı keşfetmek güzel, ayak basmak falan ama direkt oraya ev kurmak, arsa satmak falan.
Birdenbire olacak şeyler değil diyorsun.
Hayır yani kimin ki Mars satıyor oradan arsa falan?
Değil mi? O da güzel.
Kimsenin değil.
Ali Koç'un var yeri.
Evet, sana saçma geliyor bu tarz
Yani
Kafasına göre kim sahiplendi ki Mars'ı?
şeyler değil mi?
Aynı eee İnkılap tarihinde de eski dönemlerde e, cennetten arsa falan satıyorlardı. Sonra ben cehennemin hepsini aldım. Cennette eee, onların arsa cehenneme gitmesine gerek kalmadı falan diyorlardı. Kiliseyle ilgili.
Sana saçma geliyorlar.
Onun gibi aynı.
Evet, aynen. Haklısın aslında. Ee, başka?
Bir de ben mesela çok param olsaydı Afrika'daki sulara ya da ne diyelim su kuyusu falan açtırırdım.
Susuzluk.
Hı hı.
Hem bereketim artardı dini olarak hem de manevi yönden daha duygulu olurdum. Yani
Biz şu an günümüzdeki yetişkinlere ne söylemek istersiniz? Ee, sizce yetişkinler sizi anlayabiliyor mu? Büyükleriniz.
hayır.
Hayır.
Ee, ne tarz mesajlar verirsiniz onlara? Söylemek istersiniz. Şu anda bir şey yok sanırım. Bir anda aklınıza gelmiyor değil mi?
Evet.
Peki.
Daha çok böyle sinirlenince, böyle tartışınca falan geliyor aklımıza.
Bir de şey mesela atık yağları bu şeye döküyorlar. Ne diyelim bulaşık yıkanan yere
Evet.
Tezgah.
tezgaha döküyorlar mesela. Onlar sulara karışıyor.
Dünyaya zarar veriyorlar diyorsun.
Dünyaya zarar veriyor.
Yetişkin yetişkinlerimize şey demek istiyorsun yani lütfen dünyaya daha az zarar verelim.
Ben bunlara
Bize dünya var.
Her evde geri dönüşüm kutusu da olabilir aslında ama
Peki tarih deyince aklınıza gelen ilk padişah ya da kahraman ya da savaş bir soru sorayım böyle değişik bir soru.
tarih deyince aklıma ilk gelen Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Yiğit Berke.
bilmem. Benim de Mustafa Kemal Atatürk ve Fatih Sultan Mehmet geldi.
Evet, benim de Fatih Sultan Mehmet.
Evet, aynen değil mi? En popüler kavramlar neredeyse.
Evet.
Bir de iki, biri Osman geldi.
Ya da ya da ilk romanı yazan Don Kişot mesela.
Osman Bey
Evet, çok güzel.
matbaayı bulan bir adam neydi? Johannes Gutenberg.
Evet.
Johannes Gutenberg.
Hı hı.
Ee, Instagram'da bazı ders sayfalarını falan takip ediyorum. Ee, ya da bizim okulun sayfasını. YouTube'da konu anlatım dinliyorum. Bir tane birkaç tane de mesela odaklanmayla ilgili uygulamalar. Ee, zaten bir sürü şey, e, şey uygulaması da var. E, dersle derslerle ilgili. Onlar da e, kullanıyorum.
Ben günde yedi saat derse girdiğim için en çok Zoom uygulamasını kullanıyorum.
Evet, doğru.
Canlı dersleri fazla buluyorsunuz değil mi?
Hayır.
Günlük olarak canlı dersleri fazla bulmuyor musunuz?
Yine fazla
Benim sekiz yirmi sekiz yirmide başlıyor, on iki ellide bitiyor. Pek değil bence.
Seninki uygunmuş ama güzelmiş.
bir mesela böyle insanın gününü yiyen var. Mesela adam ay bir çocuk saat on iki buçukta kalkıyor. Saat on iki buçuktan birden yediye kadar ders var mesela. Çok kötü bir şey.
Evet.
Bazıları mesela e, eskiden mesela e, bazıları şu an bir canlı derslere bilerek girmeyenler de var tek başına evde ders çalışmak için.
Evet.
E, bazı şarkı sözlerinde de olduğu gibi mesela hepimiz e, başka bir rengiz, rengarengiz yani. Hepimiz aynı hepimiz ay- e, aynı renk olsak mesela çok e, aynı olsa dünya, herkes aynı zevk, aynı şeyleri yapma, aynı ev falan çok değişik olurdu.
Farklı renkte olmak iyi değil mi?
Evet, herkes farklı farklı.
E zaten şöyle ırkçılık kavgaları ya da dini savaşlar, siyasi savaşlar hep bu yüzden oluyor.
Evet.
Farklılıklardan.
Mezhep savaşı mesela.
Ama ne kadar gereksiz değil mi?
Evet.
Evet.
İdeolojik ve dini e, yönlerine kimsenin karışma, karışılmaması gerekiyor.
İnsan ne mesela?
Yani e, ahirette gidip onun günahlarını o üstlenecekse gitsin kar, kar, e, karışabilir.
Karışsın.
Bu videoda bize eşlik eden herkese, bizi şimdiye kadar
Teşekkür.
Teşekkürler.
izleyen herkese,
Hadi şöyle yapalım. Bu videoda bize eşlik eden <laughs> herkese teşekkür ederiz.
kameraya doğru yaklaşalım.
Hadi. Oraya.
Şimdilik hoşça kalın. Abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Videonun sonunda nasıl birazdan görecekler?
Yiğit Berke kanalına abone olun.
Aa.
Oo güzel.
Çaktırma.
Evet. Ee, günlük konulardan sohbet ettik. Bir anımız olsun istedik ve oldu.
<laughs>
Neden böyle bir ses çıkardın Jack?
Oğlum yu yu diye ses mi gelir olur lan?
Evet, yuhi yuhi diye kanalımızı, videomuzu noktalıyoruz.
<laughs> Uyu uyu.
Evet.
Evet.
Şimdilik görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bye.
Bye. Aa.
Hoşça kalın.
Yallah.
<laughs> Yalan.